Nasıl oluyor bu Yurdal? Bir hemşireyi gönder diyorsun. Kliniğimde yangın çıkıyor. Üstüne de bir hastam ölüyor. He? Nasıl oluyor?
Yahu tamam. Raporunda boğuldu yazmış ya işte.
İhmal davası açtıkları anda mahvolurum.
Açmazlar. Garip gureba bir kız zaten.
Avukatı Beliz Bilen ama. Hani şu senin eski Kemal Bilen'in kızı.
Öyle.
Neden tutuyorsun çevrende o kızı? Kemal Bilen'in ölümü biliyorsun.
Şşş. Aldım. Abartma ya, kızın hiçbir şeyden haberi yok. Ben biliyorum. Eminim.
Ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun anlamıyorum.
O kızın ipleri benim elimde. Sen rahat ol ya.
Nasıl sen?
O kız, bu savcı var ya, hani gelip senin şifalı ellerinden bir çanta para alan savcı. Onun film fonu.
Polisten beter sorguladı beni ama.
Yapma ya.
Bak şimdi. O savcıyı ara, kızı çeksin.
Ne oluyor arkadaş ya? Ne oluyor, ne korktun sen böyle ya?
Bence sen de korkmalısın. Eğer bir yerde açık verirsek eski ilişkimizi de deşerler.
O, aldım. O. Yani ben hiç hoşlanmam böyle aba altından sopa gösterilmesinden, biliyorsun değil mi?
Aba maba yok. İşine gelince savcıya para Haldun, hemşireyi gönder Haldun, bir kliniğe ortak olmadın kaldı. Benim istediğim güvence.
E peki tamam, otur sen. Otur otur. Aa, senin yanından arıyorum. Maksat için rahatlasın. Aç telefonu, önemli.
Yurdal Bey.
Sesin çıkmıyor savcı bey.
Yoğunum bu ara biraz. Buyurun.
Olmaz. Öyle işkoliklik olmaz. Arada bir eşine dostuna zaman ayıracaksın. Sonra geçenki gibi kritik bir zamanda onları araman gerekir. Onlar da sana karşı yoğun olurlar, değil mi? Aa, geçen gece demişken, bak benim yanımda kim var? Doktor Haldun.
Evet.
Selam söylüyor sana. Senin o hemşireyi göndermiş. Bir de ufak bir isteği var senden.
Buyurun.
Ah, hani bu hemşirenin yollandığı gün bir takım olaylar olmuş ya klinikte.
Evet.
O işi deşiyormuş senin bu beriz bile. Olmaz öyle. Orası Haldun'un ekmek teknesi ya. Yaşlı bir adam öldü diye. Tövbe tövbe. Olur ya hastanelerde böyle şeyler. Çek kulağını. Coşmasın. Ayrıca biz senin bir dediğini iki ediyor muyuz savcı bey?
Biliyorum Yurdal Bey.
Şimdiden gemi azıya almazsan sonra hiç alamazsın. Bak haberin olsun sayın savcı. Hadi.
Ablacığım, kuzum, biz eve gidelim artık ha? Yeter bu kadar abla.
Ben biraz daha burada kalayım.
Meryem, yavrum, sen istediğin kadar kal. Biz dışarıda seni bekliyoruz, tamam mı çocuğum?
Meryem. Bir şeye ihtiyacın olursa saat kaç olursa olsun ara, tamam mı? Başın sağ olsun tekrar.
Anne. Anne özür dilerim. Özür dilerim ben. Ben bakamadım babama. Ben sahip çıkamadım. Özür dilerim. Özür dilerim. Artık sana emanet. Affet beni. Affet beni. İkinizin de karşısında çıkacak yüzüm yok artık benim. Affedin beni. Affedin.
Bir şey çıktı mı hasta bakıcıdan?
Utanmasa Meryem yaptı diyecek. Yok en son ona bırakmıştım da bilmem ne bir ton şey söyledi.
Hemşire?
Evde yok. Ama sosyal medya hesaplarında falan da hareket yok.
Peki telefonunu falan takip ettirsen?
Bilişimden anlayan birinin bakması lazım ona. Kadın sanık değil, şüpheli değil. Resmi yollarla baktıramıyorum ki. Alo? Anladım Mithat, sağ ol. Geliyorum şimdi de ne diyor raporda? Kan zehirlenmesi. Yok, kanı kendi kendisine zehirlenmemiş herhalde. Yara falan demiyor mu orada? Tamam, sen raporu yolla bana. Bir de şu İlhan komiseri arasana. Aynen, tayini çıkan. Bir sor bakalım son zamanlarda aramış mı bunu Ertem? Okuldan kankasıydı çünkü. Yani tezgah altı muayenehane, hani buralara yabancı olduğu için belki sormuştur. Öğren dön bana. Ben sorarsam şüphelenir. Sen ara sor. Ama uyandırmadan sor.
Hayırdır?
İş.
Ne işi?
Polislik işi.
Yani?
Yani seni ilgilendirmez.
Nedense bana hiç öyle gelmedi.
Ne diyor?
Bize saldıran herifle ilgili bir şeyler var ama Burcu bana söylemiyor.
Tamam sen takip et. İşine bak. Senin araban nerede?
Şu girişini oraya bırak.
Başın sağ olsun.
Benim de babam sayılırdı. Ben de perişan haldeyim. Bırak bari bugün yanında olayım ben. Sen ona çok iyi evlatlık ettin. Gurur duyuyordu seninle, bana hep anlatırdı. Mekan cennet olsun. Hepsi benim suçum. Seni yalnız bıraktım. Ne yaparsan yap, bırakmamalıydım seni. Ne dersen de, bana inansan da inanmasan da bırakmamalıydım. Kovsan da gitmemeliydim.
Şimdi bunları konuşmak istemiyorum.
Haklısın, özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.